Hanım, sizin şu nezaret eden kurutulma planınız ne oldu? Hı. Ben o işi hallettim bak Bu akşam Tarkancan ve ailesi sürpriz bir şekilde beni istemeye geliyorlar buraya. Ne? Şişt, sakın fazla kimseye söyleme çünkü sürpriz yapacaklar. Hı. Al bakalım bak kahveni kendi ellerimle yaptım. Bir an önce işte fazla al bakalım artık. Sen neredesin kızda? Yani Makikosan kahvende nasıl bir prens çıkacak diye ben burada çarım çarım çatlıyorum... ...sen böyle sakin sakin duruyorsun, anlamıyorum ama. Evet, evet. Kahve tekrar sağ ol Makikosan. Afiyet olsun Daire Hanım. Ee, ben gidip biraz ders çalışayım bari hazır böyle kafein depolamışken. Çünkü başka zaman kafam pek basmıyor biliyor musunuz ya, çocuklar? Ya, doğrudur Laila. Ee, Makikosan. Efendim? Hani sen demin benim ağzımdan çekip bir sigara alıp... ...sonra da gömleğini cebine koymuştun ya... Evet. Ben onu işte acil durumlar için tekrar alabilir miyim acaba? Olmaz Lale Hanım, söz verdiniz. Cık, olmaz, söz verdim, doğru. <gülüyor> <gülüyor> şimdi işin yoksa yürü bu soğukta, ta bakkala kadar. Anam ağa, kaçak söyleyeyim. Haydi. Alo bana diyeceyim. Vatüm Kaçma o. Duyduk, duymadık demeyin. Duyduk, duymadık, demeyin. Hı. Hı. beni çok söyledim onu. Yanaklarınız nasıl da al, al oldu? O sinirden oldu öyle al, al. sinirden oldu, sinirden Necati. Sakın hele candan olmasın. Oh, Necati, Necati. Tabi tabi, kesin sinirdendir canım. Neyse. Necati. <laughs> Sizdiniz, Leyla hanım. Bir saniye Necati. Sen yaşıyorsun. Ben de yaşıyorum. Ben de ölmemişim. Ne? Ya ama ama nasıl ya? Necati. Şunu bir daha çal bakayım. Yeter ki siz isteyin Zümrüt hanım. <laughs>